Şimdi bir port oyunundan ne beklersiniz ben çok merak ediyorum. Yeni oyunların portlarını kastetmiyorum. Mesela Marvel Spider-Man iki bin yirmi üç sonunda çıktı. iki bin yirmi beş ortalarında bilgisayara geleceği söyleniyor. Yani yeni bir oyunun portundan benim en fazla bekleyeceğim şey muhtemelen ya optimizasyon olur ya da kontrol şeması olur. Yani oyunu bilgisayara entegre ederken klavye mouse düzeneğinden bahsediyorum. Ancak optimizasyon sıkıntılı olsa bile bunu çok umursamam. Çünkü neticede birkaç ay sonra düzeliyor. Aslında en çok umursadığım olay kontrollerin bilgisayar için çok iyi entegre edilmiş olması olur. Eğer konsol için çıkarılan oyun Gamepad alışkanlığınız yoksa ve bilgisayara kötü bir klavye mouse düzeniyle entegre edilmişse oyun sizin için çok zorlayıcı ve keyifsiz hale gelir. Ben mesela Sony'yi bu noktada gerçekten tebrik ediyorum. Last of Us, God of War, Uncharted ya da Spider-Man olsun hepsinin entegrasyonunu gerçekten çok beğendim ve hiç sorun yaşamadım. Ha optimizasyon olarak Last of Us'ta çok problem yaşadım ama yavaş yavaş düzeliyor. Eski oyunların portları veyahut çıkarılan remasterlar beni bu noktada artık deli etmeye başladı. Bakın eski oyun diyorum, yenileri için pek bir şikayetim yok. Şimdi çıkıp Last of Us'ta on bir senelik oyun ona niye bir şey demiyorsun diyenler için sağ üstte kartı bırakıyorum. Çünkü bu konuda bence gayet objektif konuştum. Yakın zamanda Rockstar'ın çıkardığı G T A Definitive Edition'ı da anlamıyorum mesela. Şu an oynadığım için diyorum ki muhtemelen diğer video bu paketin içerdiği üç oyun hakkında olacak. Herkesin yere göğe sığdıramadığı Rockstar altmış dolara G T A üç, Vice City ve San Andreas satıyor. Üstelik bu üç oyunu daha önce G T A'nın oyunlarını mobile port eden ekibe yaptırmışlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim keyif alıyorum ama özellikle San Andreas'ı çok sevdiğim için keyif alıyorum. Hayatında bu oyunları eskiden oynamamış birine altmış dolara satıp olumlu bir şey duymanız neredeyse imkansız. Yani Rockstar gibi büyük firmalar bile artık bu işin gerçekten bokunu çıkarmaya başladı. Ancak bugün benim değineceğim oyun serisi farklı. Benim bugün değineceğim oyunlar Metal Gear Solid oyunları. Burayı çok kısa tutacağım. Her ay yüz binlerce insan gelip düzenli olarak videolarımı izliyor ancak kanala abone olanların sayısı gerçekten çok düşük. Eğer videolarımı düzenli olarak izliyorsanız ancak abone olmayı unutuyorsanız bu sadece bir hatırlatma. Şimdiden teşekkürler. Şimdi Metal Gear Solid hayranlarına serideki en sevdikleri oyunu sorsak veya kendileri için en özel olan oyunu sorsak muhtemelen çoğunlukla alacağımız cevap üçüncü oyun olurdu. Bir kere en başta şunu söylememde fayda var ki bu oyun artı otuz yaş oyunu, boomer oyunu ya da yaşlı oyunu falan değil. Hatta bu o kadar vasat bir yorum ki Street Fighter'a dede oyunu dersin ama çıktığı sene en iyi dövüş oyunu ödülünü alıp üstüne anlık olarak en çok oynanan dövüş oyunu olur. Ya da Final Fantasy kimsenin umrunda değil dersin ama iki bin yirmi dört yılında bile anlık olarak yılın oyunu adaylarında başı çeker. İşte o kadar rezalet bir yorum. Burada kendime en iyi gizlilik oyunu serileri nelerdir desem aklıma Splinter Cell, Hitman gibi oyunlar gelse bile hepsinden önce canlanan ilk oyun Metal Gear Solid oluyor. Özellikle Phantom Pain o kadar iyi bir gizlilik oyunu ki neredeyse bu bakımdan her şeyde oyuncuyu özgür hissettiriyor. Her ne kadar Kojima etkisiyle oyun uzun uzun ara sahneler barındırıp geç açılsa bile oynanış tarafında gerçekten çok özgür.
Ancak bugün birazdan inceleyeceğim paket gereği daha eskilere gitmemiz gerekiyor. N E S oyunlarının çok üstünde duramam çünkü o dönem daha doğmama bile yıllar vardı. Ancak buna rağmen N E S oyunlarının Metal Gear bir oyunun üzerindeki etkisini çok iyi biliyorum. Bir kere Metal Gear Solid bir oyunu kendisinden önce çıkan iki oyunun devamı niteliğinde ama bu devam sadece hikayesel bir devam değil. Oynanış anlamında da üstüne çokça konulan bir devam. Şimdi burada ne demek istiyorum? Her şeyden önce Metal Gear oyun türlerinin oluşumu bakımından bence çok önemli bir yere sahip. Ki bu yüzden gizlilik oyunu kavramı dendiğinde aklıma gelen ilk oyun kendisi. Çünkü gelişimini sürekli devam ettirdi. Mesela kendisiyle aynı dönem, hatta ve hatta aynı sene çıkan Contra'yı hepimiz biliriz. Benimle aynı yaşlarda olan arkadaşlar muhtemelen küçükken Atari'sinden oynamıştır. Hatta yakın zamanda yeni bir Contra oyunu çıkmıştı. İşte Contra'ya baktığınız zaman kendisi saf bir aksiyon oyunu. Eline silahı alıp dana gibi koşuşturduğun, önüne geleni taradığın bir oyun. Ancak bundan sıyrılan Metal Gear çok daha farklı bir bakış açısıyla duruma yaklaşıyor ve oyun dünyasında gizlilik oyunlarının da önemli bir yeri olabileceğini ve bunun şahane hikayelerle harmanlanabileceğini gösteriyor. Çıkıp şimdi bana tabii ki Sega'nın bin dokuz yüz seksen bir yapımı sıfır sıfır beş oyunu tarihin ilk gizlilik oyunu diyebilirsiniz. Ancak bunu tam olarak bir tür haline getiren oyun bence Metal Gear'dır. Metal Gear Solid oyunu gerçekten tam olarak devrim niteliğinde bir oyun. Bunun altında yatan birden fazla sebep var. Ve maalesef döneminde oyunu oynamadıysanız bunu asla tam olarak hissederek anlayamazsınız. Elbette bilgi sahibi olabilirsiniz. Ancak bazı şeyleri döneminde yaşamanın tadı başkadır yani. İşte onu yaşayamazsınız. bin dokuz yüz doksan sekizde çıkan ne var derseniz muhtemelen ben her zaman olduğu gibi seve seve bitiremediğim Half-Life'dan bahsederim. Half-Life her zaman söylediğim gibi benim için çevresel hikaye anlatımını en iyi yapan oyun. Ancak Metal Gear Solid oyunu çevresel hikaye anlatımı yapmaktan ve bilim kurgudan ziyade harika hikayesiyle oyuncuları sürekli merakta bırakan ve devam etmeye zorlayan bir oyun. Hikayesinin iyi olması bir yana bu dönem başka bir oyun bu işi sinematografiye dönüştürdü mü bilmiyorum. Yani o dönem eğer böyle bir oyun varsa lütfen söyleyin, öğrenmiş olayım. Hikaye diyorum ama bu hikaye neden bu kadar övülüyor? Maalesef bunun cevabını vermek için uzunca belgesel tadında bir video çekmek gerekli. Ancak özet geçmek gerekirse konu politik bir konu. Nükleer silahları ele alıyor. Kojima'nın da dönem içinde bu konjektürden çokça etkilendiğini görmek mümkün. Belgesel tadında ve upuzun dedim ama bunu yapan insanlar var. Örneğin dün keşfettiğim Poyraz Güney isimli kanal bunu çok iyi anlatmış durumda. Kendisini tanımıyorum ancak bu videoya bayıldım. Hatta bilgi sahibi olmak isteyenler için sağ üstte de bıraktım. Yani özetle Metal Gear Solid'in sunumu da şahane. Üstelik bununla kalsa iyi. Oyunda her bir karakterin arka planında derin bir hikaye yatıyor. Bu arka plan hikayeleriyle harmanlanan oyunun gizlilik oyunları türünde attığı adımlar ise bugün bile çoğu oyunun ilham kaynağı olmuş durumda. Hatta benim aklıma hep şu örnek geliyor. Mesela Hulk'ın bir film oyunu var. Ortalama bir oyun olsa bile benim en sevdiğim süper kahraman oyunlarından bir tanesi. Belki bazı arkadaşlar bilir. Bu oyunda Bruce Banner'ı oynadığımız gizlilik bölümleri çok sığ ve düz kalsa bile aslında ana ilham kaynağı Gear Solid. Kutunun arkasında saklanmaktan tutun karakterin kamera açısı, hatta zaman zaman first person bakış açısıyla etrafı izlememiz bile buna dayanıyor. İşte Metal Gear Solid böyle bir oyun. Ben her zaman bir oyunun akılda kalıcılığını tamamen etkilemese bile etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesinin müzik seçimleri olduğunu söylerim. Mesela hayatında Metal Gear Solid oynamayan kimse bile çıkıp "Aa, ben bu müziği biliyorum" diyebilir. Çevremde bu seriyi oynayan, yeni yeni merak salan veya on sekiz on dokuz yaşında olup kafayı bu seriye takan çokça insan var. Hal böyleyken bu seriye boomer oyunu, yaşlı oyunu, artı otuz yaş oyunu gibi şeyler demek ya bu oyunlarla alakalı bilgi sahibi olmadan ben her şeyi bilirim diyerek dünyadan bir haber şekilde kibirli konuşmaktır ya da gerçekten çok ama çok büyük bir cehalet ve ahmaklıktır. Ya da belki her ikisidir. Kim bilir. Şimdi gelelim yakın zamanda çıkan Metal Gear Solid Master Collection Vol bire. Şu anda konumuz eski Metal Gear oyunları. Hatta N E S konsoluna çıkan oyunlar kadar eski. Konami Metal Gear Solid Master Collection Vol bir adı altında bir paket çıkardı. Girdiğim neler varmış diye bir baktım. N E S için çıkan birinci ve ikinci oyun var. Sonra Metal Gear Solid bir var. Ve daha sonralardan çıkan ikinci ve üçüncü oyununun H D Collection'ı var. Yani tabii içerisinde çizgi roman da var, işte V R Mission falan da var. Ama benim demek istediğim şey daha önce seriyi oynamayanların oynayacağı oyunlar. Şimdi her şeyden önce benim bu pakette oynayacağım iki oyun var. Birincisi ikinci oyun, ikincisi ise üçüncü oyun. Diğerlerini oynamam. Yani daha doğrusu oynayamam. Mesela N E S oyunlarına girdim ve inanın en fazla yarım saat dayanabildim. O kadar eski ve yorucu geliyor ki bünyem kaldırmadı. Bu oyunlar dönemi için çok iyi oyunlar olabilir. Amena buna hiçbir şey demiyorum. Ancak günümüz için sadece o dönem oyunu oynayanların nostaljik anılarını diriltmek için var gibiler. Şimdi Metal Gear Solid bir oynanmaz mı diyorsunuz? Ya aslında oynanabilir ama şöyle bir şey var. Ben oyuna girdim ve gözlerim gerçekten çok yoruldu. Ya oyunda hiçbir düzeltilme yapılmamış. Gidip bilgisayarınıza emülatör kursanız yine aynı şey. Bakın ben Tomb Raider'ın kare memeli olduğu bu oyunları oynayıp sömürmüş. Spider-Man iki bin oyununu defalarca kez bitirmiş. Tony Hawk's oynarken aldığı keyiften eli ayağına dolanmış bir çocuktum. Ancak Metal Gear Solid bir şu anda bana aşırı yetersiz ve yorucu geldi. İlk oyunda H D Collection gibi bir durum yok ki bunu hiç yadırgamıyorum. Neticede teknik açıdan oyunun eski olması ve buna müdahale edememeleri çok normal. E durum böyleyken oyuna özel bir klavye mouse sistemi de koymamışlar. Ya bu da çok normal. E peki geriye ne kalıyor? Ya bana sorarsanız oyunu hiç satmayın daha iyi. Hani gerçekten oynamak isteyen insanlar bilgisayarına emülatör kursun ve oyunu öyle oynasın. Çünkü sizin çıkardığınız şeyin özel bir olayı yok. Ya üzülerek söylüyorum ama bunu da para cukkalamak için yapmışsınız. Biz bu oyunu zamanında oynayıp çok seven insanların duygularını sömürüp tekrar kendimize çekeriz demişsiniz. Aylardır aynı şeyden yakınıyorum. Elime gelen şey yine aynı.
Ya vallahi ben artık kafayı yiyeceğim. Bakın ikinci ve üçüncü oyuna lafım yok. Bunların da klavye mouse düzeneği yok ama en azından oynanıyor. Yani bir gamepad'iniz varsa oynarsınız. Diğerleri gerçekten hiç oynanmıyor. Bütün bunları geçtim. Bu collection'ın fiyatı yurt dışında altmış, ülkemizde yirmi yedi dolar lan, yirmi yedi dolar. Hani ucuz bir şey de değil. Siz aslında buna yirmi yedi veya altmış dolar verirken sadece ikinci ve üçüncü oyunu oynamak için veriyorsunuz. Bakın ikinci oyuna girdim. Hızlıca başlarını bildiğim için ilk boss'a geldim. Boss'u yendim falan, bir sorun yaşamadım yani. Oyun gayet aktı. Üçüncü oyunu açtım. Onda da aynı şekilde oyun yağ gibi akıyor. Sıkılmadan oynuyorum. Ama abicim iki tane oyun için, hani iki tane yıllar önce çıkmış oyun için bu fiyat birazcık fazla değil mi ya? Cidden ben mi yanlış düşünüyorum, haklı mıyım falan artık anlamıyorum ben. Neticede bu bir arz talep meselesi. Hani firmalar sürekli böyle şeyler yapmaya devam ediyor. E demek ki belli bir alıcı kitlesi var. Bilmiyorum yani, belki de ben yanlış düşünüyorumdur. Özetle demek istediğim, bence ağır manyak ve Metal Gear Solid fanıysanız bu paketi alabilirsiniz. Onun dışında bulaşmayın. Yani bunu tavsiye etmem ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama emülatör kurun. Vallahi aynı şey. Ben mesela üçüncü oyunun köpeği olduğum için sadece onu çatır çatır oynayıp bitireceğim gibi geliyor. Ama bu kadar yani, muhtemelen gerisi gelmeyecek. Ya tabii collection'ı alan arkadaşlar varsa onlar ne düşünüyor, onların da fikrini merak ediyorum. Buraya kadar izleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Öpüyorum sizi.